Yiğit ve soylu bakanımız Süleyman Soylu Bakanımızla buluşmak üzere mikrofon veriyorum.
Maşallah. Barekallah. Bu ne muhteşem bir samimiyet. Bu ne muhteşem bir sahiplenme. Bu ne muhteşem bir sıcaklık. Tokat, Allah senden razı olsun. Allah senden razı olsun. Allah senden razı olsun. Bu güzel şehir, 15'lilerin şehrinin asaletine, bu güzel şehir, 15'lerin şehrinin bereketine, bu güzel şehir, kahramanların şehrine, medeniyetimizin mirasına minnettarız, müteşekkiriz, hepinizin önünde saygıyla eğiliyoruz. Bu kürsünün önünde göremediklerimiz, arkasında olanlara da her birine selamlarımızı ve minnetlerimizi ve şükranlarımızı sunuyoruz. Kıymetli Tokatlılar, kıymetli hemşehrilerim, size güzel bir selam getirdim. Size sevdiğinizden bir selam getirdim. Size sevgilinizden bir selam getirdim. Size 21 yıldır bu memleket için uyumayan, bu memleket için dik duran, bu memleket için, bu memleketin, milletimizin kalkınmasını, zenginleşmesini, büyümesini, huzurunu sağlamak için ben sadece milletin, sadece Allah'ın önünde eğilirim diyen ve bu ülkede kimseye boyun eğmeyen, dünyada mazlumun yanında olan, mağdurun yanında olan, dünyadaki vesayete, dünya beşten büyüktür diye Anadolu'dan ve Türkiye'den bir ses yükselten, hepinizin kıymetlisi, hepimizin kıymetlisi, kıymetli Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın selamlarını getirdim.
Tarihi günlerden geçiyoruz. Hep birlikte tarihi günlerden geçiyoruz. Tokat, sözlerime şöyle başlamak isterim. Öncelikle size, Tokat Belediye'mize, Tokatlı hemşehrilerimize, Tokat Valiliğimize, İl Özel İdaremize bir teşekkürle başlamak isterim. 6 Şubat'ta tarihin en büyük depremiyle karşılaştık. Yerkürenin en büyük depremiyle karşılaştık. Bilim insanları diyorlar ki biz 3 fayın kırılmasına kadar çalıştık. Ama burada 7 fay kırıldı. 11 vilayet etkilendi ilk etapta. Ve yaklaşık 120 bin kilometre kare, 26 bin bina, 26 bin 32 bina enkaz oldu. Altlarında arama kurtarmalar yapıldı. Tarihin en büyük depremiydi. Tam 66 gün orada kaldık. Bakan arkadaşlarımızla, kıymetli Cumhurbaşkanımızın yönetiminde hep birlikte orada milletimizi yalnız bırakmamak, bu büyük depremde onlarla beraber olabilmek için. Buna ne kadar deprem denir onu da bilmiyorum. Çünkü Hatay'ın, Antakya'nın, Defne'nin 3'te 2'si neredeyse yok oldu. Şimdi hani bazen insan dost arar ya, hani bazen sandalyede uyur kalırsın, kalkarsın, şu omuzuna bir el dokunsun istersin. Hani bir yere gidersin, bir elin, bir dost elinin elini tutmasını istersin. Kıymetli hemşehrilerim, biz Tokatlıların bu yardımlaşmasını, bu kardeşliğini, bu insanlığını, bu memlekette nasıl her birimizin bir olduğunu, iri olduğunu, diri olduğunu Allah'a hamdolsun deprem bölgesinde nasıl cephelerde gösterdiyseniz, nasıl bu ülkenin kahramanlıklarında gösterdiyseniz oralarda da gördük. Konteynerinden çadırına kadar, aşından işine kadar Tokat'taki hemşehrilerimiz o deprem bölgesindeki kardeşlerimize ve afetzedelerimize ellerini de uzattılar, gönüllerini de uzattılar. Allah sizden razı olsun. Allah sizden razı olsun.
Cenab-ı Allah birinizi bin etsin inşallah. Kıymetli hemşehrilerim, tam 21 yıldır kıymetli Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ülkemizin istikrarı için, ülkemizin büyümesi için, ülkemizde güvenliğin istikrarı için, ülkemizde siyasetin istikrarı için, ülkemizin değerlerle buluşması ve bütünleşmesi için, ülkemizin yitikleriyle ülkemizin tekrar buluşması için sizinle beraber sadece 780 bin kilometre karede değil, aynı zamanda etrafımızdaki coğrafyaya ve bütün dünyada büyük bir mücadele etmektedir. Allah sizden razı olsun. Siz Sayın Cumhurbaşkanımızı bu hak mücadeleyi, bu doğru mücadeleyi hiçbir şekilde yalnız bırakmadınız. Hiçbir şekilde. Ey Tokat, Tokatlı hemşehrilerim, size söylüyorum. Buradan bütün Tokatlı hemşehrilerime, Türkiye'nin her tarafındaki Tokatlı hemşehrilerime söylüyorum. Siz milli mücadelenin kahramanlarısınız. Siz bu özgürlüğün, siz bu bağımsızlığın, siz bu ülkede ezanın, siz bu ülkede bayrağın nazlı nazlı semalarla buluşmasının kahramanısınız. Siz 21 yıldır, 21 yıldır Menderes'i kaybeden bu ülke, rahmetli Özal'ı, rahmetli Erbakan'ı, rahmetli Demirel'i, rahmetli Türkeş'i kaybeden bu ülke, Tokatlarla beraber adamına, milletin adamına Recep Tayyip Erdoğan'a sahip çıktınız. Tokatlılar, ne olursunuz Ayasofya'nın minareleri kadar başınızı dik tutun, dik tutun, dik tutun Tokatlılar. Kıymetli hemşehrilerim, size şunu söyleyeceğim. 12 yıldır bu ülkede, tam 12 yıldır bu ülkede, bu ülkenin büyümemesi için bir takım oyunları tezgaha koydular. İçeriden ve dışarıdan. İlk önce Gezi olaylarıyla başladı. Ve kıymetli Cumhurbaşkanımıza dışarıdan tezgahlandığı çok açık belli olan ve bizim ülkemizin en önemli projeleri olan projelerine bunları yapmayın dediler. Cumhurbaşkanımıza mektup gönderdiler. Tayyip Erdoğan o mektubu aldı, buruşturdu, çöp tenekesine attı. Çünkü o mektup bu ülkenin tam bağımsızlığına, o mektup bu ülkenin gelişmesine engel bir mektuptu.
Ne yazıyordu? Diyordu ki Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü yapmayacaksın. Tayyip Erdoğan yaptı mı? Diyordu ki sen İstanbul Havalimanı'nı yapmayacaksın. Tayyip Erdoğan yaptı mı? Yanına da Tokat Havalimanı'nı ekledi mi? Dedi ki, bakın İstanbul Havalimanı sadece İstanbul Havalimanı değil. Orta Doğu'dan Afrika'ya kadar, Orta Asya'dan Balkanlara, Avrupa'ya kadar dünyanın en büyük projelerinden birisi olduğunu geçtiğimiz yılda ispatladı. Avrupa'dan daha çok uçuş aldı, Avrupa'dan daha çok yolcu sayısı aldı. Etrafımızdaki coğrafyanın ve dünyanın en önemli istasyonu haline geldi. Onlar bizim dünyanın en önemli merkezi olmamızı, güçlü olmamızı istemiyorlar. Ardından ne dediler? Ardından dediler ki Mersin'deki nükleer santrali yapmayacaksın. Niçin? Çünkü bizim enerjimizin tam bağımsız olmasını istemiyorlar. Paramızı dışarıya vermemizi istiyorlar. Tayyip Erdoğan Mersin nükleer santralinin birinci etabını geçen günlerde açtı mı? Yanına Sakarya gaz sahasını ekledi mi? Durun. Size anlatacağım. Bundan 6 yıl evveldi. Bundan 6 yıl evvel Ankara'dan Şırnak'a gittik.
Buraya çıkma, nereye çıkıyor?
Dediler ki Orada Türkiye'nin kandili diye tabir edilen bir dağ var.
Boş boş içi. Boş mu? Boş.
Kato Dağı. Dediler ki o Kato Dağı'nda binlerce metre mağaralar var. O Kato Dağı'nda teröristler var. On binlerce silah var. Milyonlarca mühimmat var. Oradan bütün Türkiye'yi zehirliyorlar. Eğer terörle mücadele etmek istiyorsak ilk önce oranın kalbine, kıymetli Cumhurbaşkanımızın dediği gibi ilk önce oranın iline girmek lazım. Şırnak'a gittiğimizde yine sizin evlatlarınızdan bir generalimizle dedik ki Kato Dağı'na gidelim. Etrafımızdakiler dediler ki tehlikeli olur. Orada teröristler var. Eğer biz teröristlerle mücadele eden kahramanlarımızın yanında olmazsak, onlarla omuz omuza olmazsak, Cumhurbaşkanımızın yüzüne nasıl bakarız, bu milletin yüzüne nasıl bakarız? Biz rahmetli Aydoğan Aydın Paşa ile helikoptere bindik. Kato Dağı'nın tepesine indik. Evlatlarımızla beraber olduk. Daha sonra bir helikopter kazasında Allah rahmet eylesin, Aydoğan Aydın Paşa şehit oldu. Bizim kahraman şehidimiz oldu. Hepimizin kahraman şehidi oldu. Ama yaptığımız şu, o Kato Dağı'na indiğimizde teröristler vardı, binlerce metre mağaralar vardı. Şimdi Allah'ımıza şükürler olsun. Ay yıldızlı bayrak var. Beş vakit okunan ezanı Muhammedi var. Şimdi o Kato Dağı'nın hemen yanında Gabar Dağı'nda ne bulduk biliyor musunuz? Ne bulduk? Petrol bulduk. Tam 6 aydır bir şehidimiz vardı, Esma Çevik. O kuyuların yollarını yaparken el yapımı patlayıcı patladı da orada onu, o bombayı imha etmeye çalışırken kızımız şehit oldu. O kuyuların ismine ve o bölgenin ismine Esma Çevik bölgesi verdik. O şehidimizin bereketiyle, o şehidimizin duasıyla beraber orası bereketlendi, bollandı. Kıymetli hemşehrilerim, 5 gün önce oradan bir müjde daha geldi. Ne geldi biliyor musunuz? Gerçi Bay Bay Kemal bunlara çok üzülüyor biliyorsunuz. Ya öyle demeyin. Tokatlılar öyle demeyin. Yu demeyin, yu demeyin. Demeyin. Ya o kendi başına bulacağını buldu zaten. Yanındaki onun masasına kumar masası dedi. Daha ne bulsun? Ona üç tane koyun verseniz kaybeder mi? Ama bizim yaylalarda da vardır, sizde de vardır. Koyunlar sis olsa da akşam ahırın yolunu, ağılın yolunu, berin yolunu bulurlar değil mi? Kemal Kılıçdaroğlu akşam evinin yolunu bulamaz, evinin yolunu. Kıymetli hemşehrilerim, Allah'ın izniyle şu muhteşem kalabalığın, şu Tokatlıların duası ve desteğiyle 14 Mayıs'ta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yeniden seçilecek. Bu millet de Kemal'e bay bay diyecek. Bay bay. Ve müjde geldi. Gabar Dağı'ndan gelen müjde ne biliyor musunuz? Gabar Dağı'ndan gelen müjde, Gabar Dağı'ndan gelen müjde ki çok takip ediyorduk. Hemen Şırnak Valimizle TFA Genel Müdürü Cumhurbaşkanımıza müjdeyi verdiler. Uç kuruyordu makine. Çok sert yere dayanmıştı. Ama orayı geçtiler ve Suudi Arabistan kalitesinde ve Türkiye'nin en büyük eserlerinden birisini yakaladı Türkiye. Terör bitti. Bereket geliyor. Ülkemize bolluk geliyor ve büyüme geliyor. Sadece o mu? Avrasya'yı yapamazsın. Marmara'yı yapamazsın. Kuzey Marmara Otoyolu yapamazsın. Yusufeli Barajı'nı yapamazsın dediler Tayyip Erdoğan'a. Onları yaptı. Üstüne İHA'yı da yaptı. SİHA'yı da yaptı. TOGG'u da yaptı. Anadolu gemisini de yaptı. Ne yaptı biliyorsunuz bir de? Altay tankını yaptı, Altay tankını. Afrin'e operasyona giderken kıymetli Tokatlılar, kıymetli hemşehrilerimiz, ben 7 yıla yakın Kızılelma'da yaptık, Akıncı'yı da yaptık, yapmadığımız kalmadı. Türkiye'nin altyapısını, eğitim altyapısını, sağlık altyapısını, güvenlik altyapısını, enerji altyapısını, bunların tam 100 yıllık sürecini Allah'ın izniyle Tayyip Erdoğan, bu milletin adamı, bugün Cumhur İttifakı ile beraber Türkiye'nin yarınlarına taşımanın iradesini ortaya koyuyor. Şunu söylemek istiyorum. Bütün bunlar yapıldı. Bütün bunlar gerçekleştirildi. Ama Gezi olaylarında faiz 3,5-4'tü. Türkiye'ye büyük bedel ödettiler. Türkiye'ye büyük maliyet ödettiler. Yetmedi. Ardından 17-25 Aralık darbesini getirdiler. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ı o gün tutuklamak istediler. Bu millet sahip çıktı. FETÖ darbesiyle Gezi olaylarının da arkasında Amerika var. 17-25 Aralık darbesinin arkasında Amerika var. Kaptan selametle oradan da çıktı. Gemisini karaya oturtmadı. Dalgalara teslim etmedi. Ardından 6-8 Ekim olaylarını yaptılar. 6-8 Ekim olaylarında, 6-8 Ekim olaylarında Doğu'yu ve Güneydoğu'yu tarumar ettiler. Okulları yıktılar. Kütüphaneleri yaktılar. Yetmedi. Evleri yıktılar, yaktılar. Camileri yıktılar. Biz sadece Van'daki depremzedelerimize evler yapmadı Tayyip Erdoğan. Sadece Bingöl'deki evleri yapmadı. Sadece son 4 yıldır Malatya'da, Elazığ'daki, İzmir'deki depremdeki evleri yapmadı. Şimdi 6 Şubat depreminden sonra yeniden milletimizi o kaybettikleriyle buluşturmak için, o evleri yapmak için çaba sarf etmiyor. Sadece Giresun'daki, Dereli'deki, Doğankent'teki, sadece Kastamonu, Bozkurt'taki, Sinop, Ayancık'taki, Bartın, Ulus'taki sel afetlerinden sonra elini uzatmadı bu devlet. Onların evlerini yapmadı. Sadece Antalya Manavgat'taki yangından, Muğla Marmaris'teki yangından milletine elini uzatmadı, o evleri yapmadı. Dikkat edin, belki unutmuş olabiliriz. Nusaybin'in evlerini yaktılar, yıktılar. Nusaybin'de, Kızıltepe'de, Şırnak'ta, Cizre'de, Yüksekova'da, o bölgelerin tamamında yaptıklarını, yıktıklarını hepsini bu devlet Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla yaptı. Türkiye'nin her tarafında yaptı. Hiç unutmayın, Recep Tayyip Erdoğan 85 milyonun Cumhurbaşkanı ve devlet 85 milyonun devletidir. Bunu sağlayan, bunu gerçekleştiren bir anlayışı ortaya koydu. Ardından bu da bir maliyet oluşturdu değil mi? Öyle mi? Ardından ne yaptılar? Helikopterlerle, uçaklarla 15 Temmuz darbesini, tanklarla 15 Temmuz darbesini gerçekleştirmeye çalıştılar. Kıymetli hemşehrilerim, şehitlerimiz oldu değil mi? Şimdi size sormak isterim. 15 Temmuz akşamı, 15 Temmuz akşamı Atatürk Havalimanı'na Bay Bay Kemal indi mi? Orada FETÖ'cülerle, tankçılarla anlaşıp, sıvışıp, eve gidip, ayak ayak üstüne atıp, maç seyreder gibi bu milletin bir büyük belayla ve musibetle karşı karşıya kaldığı o saatleri maç seyreder gibi seyretti mi? Bu millet kimi seçecek? Tayyip Erdoğan gitsin diyenlere sesleniyorum. 15 Temmuz'da tankçılarla anlaşıp eve gidip maç seyreder gibi ayak ayak üstüne atan Bay Bay Kemal'i mi? Ölümüne ölümüne milletin yanındayım diyen Recep Tayyip Erdoğan'ı mı?
Recep Tayyip Erdoğan!
Kıymetli hemşehrilerim, kıymetli hemşehrilerim, 15 Temmuz'un arkasında bal gibi Amerika vardır. Bunu o gün de söyledim. 16 Temmuz tarihinde söyledim. Sonra beni iki defa istenmeyen adam, yasaklı adam ilan ettiler. Ya 10 bin defa ilan etseniz ne olur? 1 milyon defa ilan etsen ne olur Amerika? Eskiden bu ülkede Amerika'nın büyükelçisi bir laf söylediği zaman, Amerika'nın büyükelçisi bir laf söylediği zaman derlerdi ki acaba bir şey mi olacak? Herkes endişe olurdu. Herkes endişe içerisinde olurdu. Şimdi Tayyip Erdoğan'ın yönettiği Türkiye'de Allah'a hamdolsun Amerikan başkanının söylediği sözleri kimse sallamıyor. Sallamıyor, sallamıyor. Çok maliyet yaşadık. Bir taraftan bunlar, bir taraftan pandemi yaşadık değil mi? Salgını. Salgında Bay Bay Kemal çıkmış diyor ki, aynen söyleyeceğim. Şehir hastaneleri israftır diyor. Şehir hastaneleri. Şehir hastaneleri israftır. Avrupa, Amerika, kıymetli Tokatlı hemşehrilerim, Avrupa, Amerika hastalarını ve yaşlılarını ölüme terk ederken Sayın Cumhurbaşkanımızın öngörüsü, vizyonu ve millete olan sevdasıyla birlikte yaptığı şehir hastaneleri 5 yıldızlı hizmetler verdi. 5 yıldızlı. Yetmedi. Talimat verdi. Dedi ki yaşlarımıza sahip çıkacaksınız. Avrupa, Amerika yaşlarını ölüme gönderdi. Sebep emekli maaşı vermemek için. Sebep hastane masrafları olmasın diye yaşların. Biz ne yaptık? Evlerine maaşlarını istedi. Cumhurbaşkanımızın talimatıyla maaşlarını gönderdik. Yanlış mı? Market alışverişlerini yaptık. Pazar alışverişlerini yaptık. Doğru mu? Ve ilaçlarını istediler, ilaçlarını evlerine gönderdik. Kıymetli hemşehrilerim, biz onların laflarına baksaydık bu millete mahcup olurduk. Tayyip Erdoğan onların laflarına baksaydı bu millete mahcup olurdu. Bay Bay Kemal'in işi gücü yalan, dolan, iftira, fitne, fesat. O bu ülkenin milletine güvenmiyor. O Amerika'ya güveniyor, Avrupa'ya güveniyor. Yetmedi. Yetmedi. Bu pandeminin de bize bir zararı, maliyeti oldu mu bütün Türkiye'ye? Bakın, kaptan yine gemiyi karaya oturtmadı.
Şimdi yetmedi. Yine aynı zamanda biz bütün bunlarla birlikte dünyanın en büyük göç dalgasıyla karşı karşıya kaldık. Dünyada hangi ülke kalırsa bunun altında kalırdı. Biz de mazluma mağdura sırtımızı döndük. Tayyip Erdoğan 100 yıl sonrasına şöyle geçemezdi. Öldürülen kadınların kendi ülkesine gelmesini isterken kapıyı kapattı diye. Biz Müslümanız. Biz mazluma elhamdülillah, biz mazluma hiçbir zaman sırtımızı dönmedik. Ama bir taraftan da ülkemizin kamu düzenliğini ve kamu güvenini bozmadık, bozdurmadık kimseye. Ve Avrupa'da birçok ülkede, birçok ülke meydanlarında on binler, yüz binler meydana çıktı. Herkes olaylar yaptı. Ama Türkiye bu konuda maliyet ödedi, bedel ödedi, bu doğru. Ama hiçbir toplumsal olayla karşı karşıya, büyük toplumsal olayla karşı karşıya kalmadı. Kıymetli hemşehrilerim, bu da bir maliyet getirdi. Ayrıca biraz önce saydığım afetler, seller, depremler, yangınlar üst üste Türkiye'ye geldi. Bunların da bir maliyeti oldu mu? Recep Tayyip Erdoğan, burada size söylemek istiyorum. Bir ülkeye 100 yılda gelebilecek bir liderdir. 100 yılda, 100 yılda. Bana diyorlar ki çok çalışıyorsun. Dün tam 7 yerde miting yaptım. Tam 4 yerde toplantı yaptım, 11 program. Bir şeyi yapmak istiyoruz. Bir şeyi bu memleketin üzerine topuyla tüfeğiyle geliyorlar. Onlara karşı mücadele vermezsek gelecek nesillerimiz bize hesap sorar, Tokat bize hesap sorar. Eğer Recep Tayyip Erdoğan fırsatını kaçırırsak, eğer onun bilgeliğini, eğer onun tecrübesini kaçırırsak, ifade etmek istiyorum ki hem geçmişimizin bize bakiyesi hesap sorar, hem gelecek nesillerimiz hesap sorar. Biz sadece 780 bin kilometre karenin Türkiye yüzyılın yolculuğuna çıkmıyoruz Tokat. Biz başka bir adım atıyoruz. Ecdadımız bize bir miras bıraktı. Hem de büyük bir miras. 600 yıllık, 600 yıllık bize bir miras bıraktı. Tokat sadece Tokat değildir. Mekke'nin kokusunun, Medine'nin kokusunun sindiği Tokat'tır. Türkiye sadece Türkiye değildir. Balkanlardır, Orta Asya'dır, Orta Doğu'dur. Afrika'da şu anda haksızlıkla karşı Karşıya kalanların ümit ettiği Türkiye'dir. Ey Tokatlılar, size söylemek istiyorum. Türkiye yüzyılının kapısını hep beraber açacağız Allah'ın izniyle. Ve dünyada karşı karşıya kaldığımız şu mazlum